Herkese merhaba arkadaşlar. Bir şey söylemeden önce bir şey söyleyeceğim. Ben şurada neredeyim? <laughs> Merdivenin üstündeyim.
Peki odan neden böyle bu kadar dağınık ya? Ben sana hep topla demiyor muyum?
<laughs> Orada taklaların olma nedeni
Evet.
benim yeni yatağımı yapıyoruz.
Yeni yatak mı? Nasıl bir yatak acaba?
Üstü ya.
Bence sürpriz olsun. Videonun sonunda herkes gözükür.
Tamam.
Herkes görür.
Tamam.
Göre.
Şimdi size birkaç bir şey
Görür. Pardon.
Doğru.
söyleyeceğim. Sonra bir tane ara vereceğiz.
Tamam.
Yalnız bu birkaç güne de bitebilir. Bugün de bitebilir. Belli olmaz.
Oo, çok çalışmak gerekiyor galiba.
Evet. Çünkü bayağı büyük bir şey olacak.
Hı.
Arkadaşlar dedem bana ne aldı? Şey hediyesi, oda <laughs> hediyesi bana.
Yeni odanın hediyesi mi? Uuu. Ha, bu arada sen oda da değiştirdin değil mi?
Evet.
Evet. Küçük odadan büyük odaya geçtin.
Eski odam şu yanda. Eski odam şu yanda. Artık anneannemlerin odasına girdim. Anneannemler de.
Küçük odaya attın onları.
<laughs> Evet. Tamam.
Şimdi ne yapıyor baban?
Şu an merdivenleri yapıyoruz. Anne bir şey soracağım.
Hmm. Nasıl bir merdiven bu ya?
Aa.
Çekmece bu.
Hayır.
Allah Allah.
Çekmece merdiven.
Aa.
Yalnız gerçekten siz de tek başınıza denemeyin. Çiviler falan var.
Güzel bir uyarı.
Ama çok istiyorsanız yani çok isterseniz bilmem anneniz izin verirse isterseniz annenizle babanızla belki yapabilirsiniz. Ben annemle babamla yapıyorum.
Aferin sana.
Tamam, şimdi küçük bir ara verelim. Birazdan tekrar buluşalım. Evet arkadaşlar, şimdi de merdivende değilim çünkü ellerine bunun gibi vida sokacağım.
Tamam.
Baba vidaydı değil mi? Evet, tamam. Şunu şuraya doğru, nereye doğru? Allah aşkına nereye doğruydu acaba?
Hmm.
Ha, açıyorsun. Tersini çevirmem lazım.
Ha, tamam.
Peki Doğa, şu an montajını yaptığın parça ne parçası?
Çekmece parçası.
Çekmece parçası.
Büyük çekmece mi? Küçük çekmece mi?
<laughs>
Değil mi?
Ay.
Baba bunu da sen yapar mısın?
Peki onları neyle sıkıştıracaksın Doğa?
Bunlar.
Onları neyle sıkıştıracaksın o vidaları?
Şuradaki şey.
O ne?
İsmini unuttum.
Al o zaman eline. Sıkıştır, baban taktı onları. Yap bakalım.
Tamam, bir saniye. Oldu mu?
Tabancaya şeyini tutmam lazım.
Aferin be.
Tamam, ucunu ayır. Tamam, ben devam edeyim. Teşekkür ederim.
Gelin ben de şu merdiven size bir şeyler söyleyeyim. Ay canım da <laughs> ben bu ayıyı çok sevdim. Nedense bırakamıyorum elimden.
O ayıcık nereden çıktı ya?
Şey, dedem almış.
Aa.
Nasıl aldıysa artık.
Yeni odanın hediyesi miydi o?
Ay sen de burada dur, tamam mı? Bu ayıcığın ismini ben ne koysam ne koysam. Heh, Tomba Dildar.
<laughs> Tamam.
<laughs> Nasıl?
Tomba mı?
He?
Şeyde neydi, bir çizgi filmde vardı galiba.
Aha. Tomba ile şekil filminde.
Ha, evet.
Öğretmenim onları göndermişti ya. Şey. Evet. Valla dediğim gibi hiç ama hiç kendi başınıza bu işleri yap. Çünkü belki bir daha elinize batabilir. Sonra
Ya büyüyünce yaparız canım. Allah Allah.
evet büyüyünce yaparız ama çocukken demek istedim.
Evet.
Şu aletin büyüğüyle çalışmamalıyız. Belki elimizi deler. Şöyle yapmamalıyız tek başımıza çocuksak.
Peki.
Ama istiyorsak annemizle babamızla birlikte kendimiz yapabildiğimiz işleri yapabiliriz. Şimdi minik bir ara daha.
Peki.
Evet arkadaşlar, şimdi de bununla bu ne anlama geliyor biliyorsunuz.
Ne anlama geliyor?
Bunu birinci merdivenimiz tamam.
Basamağı.
Şimdi bunu temizleyeceğiz.
Hı.
İlk önce bunu sıkıyoruz, sıkıyoruz.
Yeter bir fıs.
Sonra Buraya gelmiş. Böyle güzelce siliyoruz.
Evet. Bu arada baban ne yapıyor?
Babam da birkaç iş yapıyor.
İkinci kısmını yapıyor galiba. İkinci basamağını yapıyor.
Vay, burası pırıl pırıl oldu. Göstereyim mi?
Evet. Uuu, çok güzel olmuş. Aferin sana. Tamam bakalım.
Şimdi buranın dışını yapacağım.
Artık merdivenin bitmiş halini gösteririz.
Peki arkadaşlar, hemen şurayı da sildikten sonra videodan bir tane daha durdurma yapacağız. Ama daha çok durdurmamız var.
Oo, daha çok modülü var bunun.
Yani.
Daha ilk basamaktayız.
Evet.
Tamam.
<laughs> Bu arada dışarıdan televizyon sesi geliyor.
Tamam. Olsun. Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi bir ara daha. Evet arkadaşlar, merdivenimiz hazır. Birazcık yukarıya yapacağız. Sonra da videoyu bitireceğim. Ama birazcık yukarıya.
İlk modülü canım bu. Çık bakalım.
Tamam.
Nasıl oluyor?
<laughs> Keyifle çıkarım.
Peki o basamaklar ne?
<laughs> Çekmek.
Çek bakayım. Çok yükseldim be. Sen oradan düşmeyesin.
Yok. Hop.
Uuu.
Burada da bir tane var.
Tamam. Şimdi kapat onu.
En zorun.
Şimdi başka bir modülüne geçeceğiz, değil mi montajın?
Evet.
Peki.
Bir şeyler anlatayım.
Kapat.
Babam da o sırada onu yapmaya çalışsın.
Tamam, biz bunu bitirelim. Ona başlarız sonra. Tamam, hadi kutunun açılışını yaparız.
Evet arkadaşlar. Son 3 tane ara daha verdi. O kadar.
Tamam.
Şimdi bir ara daha, sonra iki ara daha, finish. Şimdi minik bir ara. Evet arkadaşlar. Merdivenimizi kurduktan sonra
Nerede oturuyorsun sen?
<laughs> merdivenin üstünde burada da ayıcığım var. Babam yeni bir kutu açtı.
Hı hı.
Malzemeleri burada.
Büyük büyük paneller görüyoruz. Montajını çözmeye çalışan bir baba görüyoruz.
<laughs> Benim babam.
İsmi o. Cesur Ranza kurulum planı.
<laughs> Cesur musun?
Cesur.
<laughs>
Çok. Kendimi öyle hissediyorum.
Evet.
Evet şimdi.
Bitince gösteririz, tamam.
Evet, ilk önce şu bir çizgi, şurada bir çizgi, şurada iki tane kare, böyle işte.
Paneller var.
Tamam. Şimdi
Peki Doğa, sen onun üzerine çıktığında tavana değebiliyor musun?
değil. Allah Allah, neden değil?
Bekle ayıcık. Ben bu ayıcığa taktım.
Uuu, daha çok biz bence sana çok sakat bir şey aldık.
Mama.
Sana pek uymayan bir şey. Hata mı yaptık acaba?
Yanlış hata falan yapmadınız.
İyi hadi görüşürüz sonra, bay bay.
Tamam. Şimdi arkadaşlar minik bir ara. Evet arkadaşlar. Çok heyecanlıyım.
Paneller birleşti mi?
Çok heyecanlıyım ben. Bakın yatağımın dışı hazır.
Uuu.
Yatağımın dışı komple hazır. Şimdi içini yapacağız ve bitecek. İçinde şurada dolap olacak. Şurada da çalışma masam olacak. Ve şurasını yatak yapacağız. Yatak yapacağız. Bakın burasını kaldıracağız. Şöyle yapacağız. Ben buradan kalkacağım. Buraya geleceğim. Böyle öyle öyle. Tamam. Bu şeyi koltuk yapacağız.
Tamam arkadaşlar orayı görmüyor zaten.
Evet, tamam. Şurada bir tane yatağım var. Eski yatağım. Onu koltuk yapacağız.
Aha.
Baya baya da büyük bir şey yani. Şuradan bakarsan baya büyük gözüküyor valla.
Evet.
Bakın. <laughs> Şimdi size
Uyandığında kafan tavana çarpmasın.
bir şey göstereceğim.
Uuu.
Bunu böyle de deyelim.
Tamamdır. Peki.
Evet arkadaşlar.
Daha çok modülü var bunun.
Evet şimdi son ama son bir arada. Sonra buraların hepsi bittikten sonra görüşürüz. Merhaba arkadaşlar.
Dur o zaman.
Yani tekrardan merhaba.
Dur. Dur, onları burada var iki tane var.
Bu konuşan dedem, babaannemler geldi.
Cümbür cemaat ne yapıyoruz biz burada?
Yatağımın geri kalanı. Dün bitiremedik. O yüzden bugün sizlerle devam ediyoruz.
Evet. Ben neredeyim ama? Nereden çekiyorum böyle tepelerden?
Yatağımın merdiveninde.
<laughs> Yukarılardan. Şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi şuradaki siyah şeyleri takacağım. Ve sonra bir tane denememizi
Tamam.
Al tornavida al ama çizmeye dikkat et.
Tamam.
Evet.
Evet arkadaşlar tornavidamızı aldık.
O pense ama.
Ha.
Tornavida değil.
Olsun, penseyle de olur herhalde. Pensemizle devam edelim. Şuraya yapacağım ben.
Onları çivi, vidayla çakacağız. Parlak ha, öyle olacak. Dur. Az kaldır, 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 kaldır. Ha, tamam.
Kapat şimdi, birazcık üzerine hafif hafif vur.
Tamam, o kadar yeter. Birleşecek çünkü.
Nasıl oldu arkadaşlar?
Biz buna devam edelim. Son bitmiş halini gösteririz.
Tamam. Hayır hayır.
Tamam.
İki tarafı da aynı mı?
Birkaç tane daha
Tamam.
Öbür tarafı daha geniş oluyor ama.
yapayım. Durduracağım. Ama birkaç tane daha yap.
Elini alıp gelseydin ya.
Nasıl kaldır?
Şunları kapattıktan sonra onları bir daha sıkıştı
Doldursan anneciğim
Hı hı.
şuralardan atarız.
eline, bir bir gidip alıp geliyorsun.
Anne, bu buraya sıkıştı.
Başka burada ne var?
Sıkışsın. İçe mi girdi iyice?
Şey, malzeme.
Aa, bir dakika, oraya başka bir şey mi yapılacaktı?
Evet. Doğa yanlış yere soktu.
Yanlış oldu. Evet.
Sen buraya takmıyoruz zaten Doğacığım be.
Tamam.
Ötekine takıyoruz. Bak ötekine vurdun.
Bak buna taktık ya yavrum. Bunlar oraya girecek. Ters çevireceğiz.
Oo, bayağı.
Tak tak tak.
Buyurun.
<laughs> Evet, dolabımız aldı.
<laughs>
Şimdi?
Kapatıyoruz.
Şimdi sıra neydi?
Şimdi Allah çalışma masamda.
Tamam.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Koyayım.
İş başına.
Evet arkadaşlar, babaannelerim, babam kahve içerken ben de çalışıyorum.
Yo, baban çalışıyor bayağı.
Montaj yapıyorum.
Kahve falan içmiyor.
Ben de çalışıyorum Allah Allah.
Bak çalışıyor.
Ben de çalışıyorum Allah Allah.
Sen çalışıyorsun. Takıyor musun vidaları?
Bak bunu taktım, şu ikisini taktım Allah Allah. Neden çalışmıyorum diyorsunuz ha?
Kim çalışmıyor?
Yapmadı getir.
Yaramazlar sizi.
İyi, hadi bakalım, çalışmaya devam.
Evet arkadaşlar.
Çevirin masayı çevirin. Yandan da bir daha yapsan kızım benim.
Çalışma masamız hazır değil ama hazır oluyor. Bakın olmaya başladı yani.
Bence şunlara da tekrar atalım burada nerede?
Hepsi bittikten sonra tekrar görüşürüz.
Ha.
Evet, odamız hazır. Şimdi eski şeylerimden bir gösterip geçeceğiz hemen. Sonra yeni şeylerimle devam edeceğiz.
Tamam.
Şurada bir dolabım var. İçinde elbiselerim falan var. Şöyle göstereyim. Birazcık dağınık ama neyse.
Tamam. <laughs> O zaman hiç açmayalım.
<laughs>
<laughs> Sen dağıtıp duruyorsun her şeyini.
Şurada
Çamaşırlarımız, kazaklarımız tamam.
evet, kıyafetlerim falan.
Yenilere gel, boş ver. Ve işte yeni yatağımız.
Evet, gelin alttan başlayalım yatak birazcık sürpriz olsun.
Tamam.
Çünkü sonradan karanlık olunca size bir sürprizim var.
Oo, tamam hadi.
Bakın şöyle.
Burada ne yapıyorsun sen?
Burada derslerimi çalışıyorum.
Bilgisayardan dersler oluyor ya.
Online derslerimiz.
Hı hı.
Hı hı. O alttaki de ne?
Alttaki çok tatlı bir ayıcık. Ben ona ayıcık.
Ha, kurarken de vardı.
İsmi Ayıcık biliyorum evet de. Ben ona Tombacık.
Tombacık mı?
İsmi ben aslında ismi Tomba ama ben ona kısaca Ayıcıkçık diyorum.
Ayıcıkcık.
<laughs> Ayıcıkçık.
Peki. Hı hı.
Ayıcık.
Peki.
Şu yeni değil. Bu bizim aşağı katın sandalyesi.
Hı hı.
Kırmızı falan. Sandalye olmadığı için onu kullanıyorum. Şu alt, bakın ben tırnak süslerimle böyle bunu süsledim.
Süsler koydum.
Bakın şöyle.
O boş, daha yerleştirmedik.
Evet, bomboş.
Oyunlar var.
Oyunlarım falan var.
Hı hı.
Ayıcık büyüyünce onun yatağı <laughs> burası olacak.
Peki. Yatağın nerede? Ben yatağını göremedim.
Ben seni zaten görmüştüm.
Hadi. Evet. O çok zor kurulmuştu, değil mi?
Evet.
Geliyorum, geliyorum. Hadi.
Gel. Tada!
Woohoo!
Yatağım böyle.
Senin kafan tavana değiyor ama.
Değmiyor buradan.
Uyurken düşmüyor musun? El salı, wow.
Burada zıplamıyor yalnız.
Aa, zıplanmaz.
Ranzalı yatak olduğu için.
Tehlikeli.
Hı hı.
Evet.
Şimdi ben şunu bir şöyle çekeceğim. De şu altındaki anları gösterelim.
Baş. Tamam, peki arkada da anlamı var. Huu.
Evet, anlamız var.
Evet, çok güzelmiş.
Onun da burası parlıyor.
Evet.
Zaten göstermemize gerek yok.
Peki.
Orada şey mi yazıyordu?
Ama senin yatağın neden küçük? Buraya daha büyük yatak almak lazım.
Evet, alacağız yakında.
Alacağız.
Bu şu eski yatağımın.
Aa, eski yatak da buradaymış. Koltuk olmuş.
Evet.
Süper.
Oyuncaklarım falan filan var. Tamam.
Hı hı. Peki dur.
Şimdi.
Evet.
Gelin size oyun evimi <laughs> göstereyim.
Oyun evimiz de burada.
Kocaman lollerim falan var.
Ona da yer bulduk. Evet.
Bir tane daha lollerim var. Onlara okul oyuncağı yaptım küçük.
Kitaplığın da çok şık durmuş.
Evet. Böyle bazı kitaplarımı vereceğiz. Bazı kitaplarımı çöpe atacağız. Öyle işte.
Çöpe atmayacağız, vereceğiz.
Evet.
Kitap çöpe atılmaz. Evet.
Evet.
Şu yandaki resimler ne?
Yandaki resimleri Arden diye bir arkadaşım var. Benden bir yaş küçük. Onun dedesi yapmış. Dedesi ressam.
Hmm.
Öyle işte.
Peki. Bitirelim mi artık?
Tamam. Bir arada.
Ara değil, bitti.
Hayır.
Bitti artık annem. Tamam, odanı da tanıttın. Başka videolarda görüşmek üzere.
Hayır hayır.
Ne?
Annem şaka yapıyor.
Ya biz balonlu bir video düşünmüştük de o bu videodan apayrı olacak. Bir sonraki videomuzda çok değişik balonlu bir oyun oynayacağız.
Evet.
Değil mi? Tamam, hadi bakalım. Bay bay de. Kendinize iyi bakın.
Evet. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.